Herkese yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Biz de çok şükür iyiyiz. Yeni tankımızın kurulum aşamaları başladı artık. Suyumuzu doldurduk belli bir seviyeye kadar. Bu suyun dolması bayağı uzun sürdü. Yaklaşık 4-5 gün sürdü. O yüzden o aşamaları çekemedim. Uzun sürdüğü için. Gördüğünüz gibi yaklaşık 500-550 litre civarında bir su doldurdum. Tuzunu da ayarladım. 1025 olacak şekilde, benim eski tankımla aynı olacak şekilde. Kumunu koyduk. Kumu böyle ince bir kum. Yosun tutmayan özel bir kum. Rengi beyaz olduğu için bunu tercih ettim. Daha güzel görünüyor. Burada gördüğünüz gibi Sigma profillerimizi monte ettim. Şu uçlarının tıpalarını daha takmadım, takacağım. Biliyorsunuz 3 tane 2G V2'm vardı. 2 tane daha aldım. 5 tane oldu toplam. İkisi şu an burada takılı. Diğerlerini buraya diğerini takacağım şimdi. Takmadan önce genel bir bilgi vereyim size. Şurada da daha önce santta duran benim kayalarım vardı. Onları koydum ki en azından bakteriler yavaş yavaş yerleşmeye başlasın akvaryuma. Burada su tamamlamamıza su doldurdum. O da hazır bekliyor. Ondan sonra bu da kafa motorumuzun bağlantısı yaptım. 9000'lik Coral Box kafa motoru var. Isıtıcımızı taktım. Aynı seviyeye gelsin diye. Tabi bu ısıtıcıyı daha sonra aşağı alacağım. Şurada da çıkışlarımızın ucuna bağlantılı taktık. Şimdi yavaştan diğer aşamalara geçeceğiz.
Evet arkadaşlar, erken kalkan erken yol alır deyip sabahtan başladım mercanları taşımaya. Gördüğünüz gibi hepsini böyle topladım. Tabii şu an lamba kapalı, o yüzden net belli olmuyor. İlk önce onları bu tarafa taşıdım. Şuraya kayaları koyduktan sonra artık üzerine dizeceğim. Şimdi burada sadece birkaç tane mercan kaldı. Ufak tefekler. Bir de balıklar kaldı. Onları da şimdi yakalayacağım. Kovaya koyacağım. Ve damlama sistemine alıştıracağım bunları. Burada mushroomlarım falan var. Konçlarım var. Onları alıp buraya aktaracağım. İşlemler devam. Evet arkadaşlar. Taşıma işlemimiz başarılı bir şekilde kazasız belasız bitti. Kayalarımızı ve mercanlarımızı taşıdık. Su dönmeye başladı. Akşamı da bulduk. Bayağı vakit aldı. Şimdi kayaları düzensiz koydum. Daha sonra işte bunları yapıştıracağım. İlk önce bir su dönsün, hemen bir önce düzene girsin dedim. Balıklar dışarıda çok fazla beklemesin diye. Gördüğünüz gibi akvaryumumuzun görseli gayet güzel oldu bence. Beyaz kumda güzel gösteriyor diğer kuma göre. Orada mercan ve balıklar bayağı kalabalık görünüyordu ama burada sanki az gibi göründü gözüme. Bakalım. Bir düzene girince biraz daha güzel görünür herhalde.
Şimdi en önemli işim taşlar yapıştırmak olacak. Bir de hazır aldığım tasarım kaya var. Onu da şimdi bir kürleme işlemi yapacağım. Ondan sonra buraya koyacağım. Ama kürleme işlemi daha sonra yapacağım. Şimdi neler yaptık akvaryumda? Onları kısaca anlatayım. Gördüğünüz gibi şurada lambalarımızı taktık. 5 tane 2G V2 var. Şöyle yukarıdan göstereyim. Bir tanesi şu ön baştakiler ortada duruyor. Şöyle göstersem daha iyi olacak. Evet. En baştaki ortada duruyor. Ortadaki iki tanesi önde. Şuradaki de bir tık geride. Toplam 5 tane. Aslında 4 tane yeterliydi ama akvaryum genişliği 70 santim olduğu için daha güzel görüntü olsun diye 5 tane yaptım. Burada görüyorsunuz Sigma profillerle montajını yaptım. Yani bir L kuşak attık. Bu L kuşakların hem şurada üçgen bağlantısı var, dirsek bağlantısı var. Hem de şöyle arkadan bir şey attım, görünüyor mu bilmiyorum. Şunu şöyle yaparsam görünür. Destek olsun diye. Bir de buradan L demir attım. Şöyle zaten burada da bir köşe bağlantıları var. Bu şekilde bunları bağladım. Kuşakları. Lambaları da hem vidayla bağladım hem de ne olur ne olmaz diye garanti olsun diye de şöyle cırt cırtla da garantiye aldım. Lambamız bu şekilde. 5 tane 2K V2. Şurada bir eski tankımdaki EV28'i bağladım buraya. Bir de ekstra ilaveten şurada QPS 16 var. İkisi karşılıklı çalışıyorlar. Şuradan sampımızı gösterelim.
O küçük tankımdaki PC'yi bağladım buraya. Onun zaten kapasitesi yüksekti oraya göre. Bu da yaklaşık 800 litre, 1000 litre civarında bir çevrim yapıyor. O yüzden yeterli bu da. UV'mizi şimdilik taktım ama bağlamadım. Yani çalışmıyor şu an. Şuraya spiroxlarımızı koyduk. Elyaflarımızı koyduk. Şurası hatırlarsanız mercan beslemek için ayırdığım bir yerdi. Buraya da taşlarımızı koyduk. Kafa motorumuz var şurada. Kafa motorumuzda Coral Box'ın 9000'lik motoru. Onu da bağladık. Şamandıramız hazır. Yani aşağıdaki sistem de tamamdır. Burada da bir sıkıntı yok. Çok şükür. Şimdi bir de panomuzu gösterelim. Panomuzu da bütün cihazlarımızı bağladık. Üst tamamlamamız şeyleri, dalga motoru, kafa motoru. Panomuzda şu an sadece bir tane boş yer var. O da dozaj pompasının yeri. Tamamen doldu yani. Bir tek dozaj pompasını bağlamadım. Buraya da dozaj pompasının kaplarını koyacağım. Cihazda büyük ihtimal ya buraya koyarım ya da içeriye koyarım. Henüz karar vermedim. Duruma göre, genişliğe göre onu karar vereceğim. Akvaryumun durumu bu şekilde arkadaşlar. Şurada starpolit yapıştırdım. Bazı yerleri çıkmış ama onları tekrar geri yapıştıracağım. Ama şu an keyfi yerinde. Akvaryumumuzun son durumu bu halde. Bu videoyu şimdi burada sonlandırıyorum. Sizin de tasarımla ilgili olsun veya akvaryumla ilgili olsun görüşleriniz, tavsiyeleriniz varsa her türlü görüş ve tavsiyeyi açayım. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Herkese keyifli hobiler diliyorum. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.